Borsa İstanbul Zeytinburnu Anadolu Lisesi'nden Ayşe İrem Başer.
Yıl iki bin yirmi dört Mart. Rengini aziz şehitlerimin kanlarından alan al bayrağım dalgalanıyor yurdumun dört bir yanında. Okul sıralarında umutla büyüyor çocuklar, üniversitelerde aydınlık Türkiye'nin gençleri yetişiyor ilmin ışığında. Teknolojide, bilimde, sporda kazanılan başarılarla her gün göğsümüz daha çok kabarıyor, dünyayı aşıyor Türk'ün adımları. Evet, dünyayı aşıyor. Bugün şanlı bayrağımız bir vatan evladının eliyle uzaydan selamlıyor vakurla alınlarımızı. Şimdi kapatın gözlerinizi. Zamanda bir yolculuğa çıkalım sizinle. Görelim nereden geliyormuş bizlere bu miras. Yıl bin dokuz yüz on beş. Mehmet diyor anası canından can olan evladına. Muhammed'den süzülüp gelmiş o güzel ismi okuyor babası kulağına. Bir ülkede kaç kişinin ismi Mehmet'tir? On, yüz, bin, on bin, yüz bin. Belki nüfus kütüğünde sayılar söyler bize ne kadar olduğunu. Ama söz konusu vatan olunca bir ülkedeki herkesin ismi Mehmet olur. Vatanın dört bir yanı düşman tarafından muhasara altına alınmış. Düşman bir değil, beş değil, düşman yedi düvel. Yedi düvele karşı mücadele etti bu vatan evlatları. Göğsünü siper etti, etten duvar ördü, can verdi de bir karış toprağı çiğnetmedi küffara. Ezan dinmesin, bayrak inmesin diye cepheye koştu yaşlısı genci. Yağmur gibi üstüne indi mermiler Mehmetçiğin. Toplar, tüfekler, ortalık mahşer yeri. Omuz omuza çarpıştı baba oğul, kardeş emmi. Hendek top düştü, kimine mezar oldu hendek, kimine siper. Baba oğlun üzerine kapandı, kucak kucağa şehit düştüler. Burası Çanakkale. Geçilmezdi, geçilmedi, geçit vermedi Mehmet'im. Elinde bayrak, dilinde tekbir, hücum etti düşmana.
Anaların gözü yaşlı duada, bacıların mektup bekler gözleri yolda, bebelere ninni oldu kundakta. Çanakkale kaç yiğidi aldın koynuna, kaç anayı bıraktın arkanda. Anlat da ibret olsun yurduma. Ne denizden ne de karadan geçit vermedi Mehmetler. Geriye bakmadılar, geri dönmeyi düşünmediler ve arkalarında kalanlara bir ah bile demediler. Şehadete koşarak gittiler. Liseler o sene mezun vermedi. Analar gül kokulu evlatlarını bir daha görmedi ve babalarını görmeden yetim kaldı bebekler. Ah, bir konuşsa Çanakkale, dile gelse de anlatsa, ne güzel söyler Mehmet Akif. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Öyle bir cephe ki bu, gökten ölüm yağıyor şairin ifadesiyle, yerden ölü fışkırıyor. Metrekareye altı bin mermi yağıyor, Mehmetçik düşmana geçit vermiyor. Siperlerden adımını atar atmaz ölen askerler var. Daha anasının kokusuna doyamadığı kınalı kuzular var. Omuzlarında yarının vebali, göğüslerinde şehadet emeli. Çanakkale'de yoksulluk var, düşmanda imkan var. Ama bu gencecik erlerin önündekinin şehadetini gördüğü halde korkmayan, aslanlaşan yüreği de var. Gayreti var, sevgisi var, vatana adadığı tertemiz bir nefesi var. O son nefes ki şehadet kelimesiyle buluşup ölümsüzlüğe taşır onu. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber, müjdesiyle dirilir. İnce bir yağmur başlar. Toprak kokusu, gül kokusu. Gül kokar cennet bahçesi. Bahçede Mehmet'ten Muhammed'e ulaşır bu sefer isimler. Güller Sultanı'nın, gönüller sultanının, rahmet deryasının elinden içilir şerbetler. Şehadet şerbeti, ölümsüzlük şerbeti. Dizilmiş sıra sıra yatıyor sanki beyaz gül bahçesi. Şehitler gül kokar ya, gül kokulu cennet bahçesi.
Açın şimdi, açın gözlerinizi. Yıl iki bin yirmi dört Mart, rengini aziz şehitlerimin kanlarından alan al bayrağım dalgalanıyor yurdumun dört bir yanında. Zeytinburnu'nda okuyan lise öğrencileri olarak toplanmışız. Şehitlerimizi anıyoruz bu salonda. Bir nefes doluyor içimize. Taze, dipdiri, bütün alemi kuşatan bir nefes. O nefes ki bugün söz olur dilimizde. Rahmet olur, şükür olur, cümle şehitlere okunan bir Fatiha'nın açtığı fethi olur. Hasılı ölümsüzlüğün nişanesi olur. Ve selam denir. Selam vatan uğruna, canını cananına hiç korkmadan teslim eden o güzel erlere selam.